Dedesiyle topaç. Ama dur ben çevireyim.
Eymen dur ama deden atsın. Dur sen.
Evet, dede atsın. Dokunma. Oo, dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Bakalım nasıl dönecek.
Bakayım.
Bak bakalım nasıl dönüyor.
Çok güzel dönüyor. Dokunma, tamam mı? Yakından al kızım.
Beyaz. Dönüyor.
Dönüyor. Ne zaman duracak acaba Eymen?
Çok güzel dönüyor Eymen.
Eymen hala dönüyor. Durmuyor.
Bizim akıyor.
Durmuyor Eymen. Sen durdur o zaman.
Tut bakayım.
Hadi şimdi de sen yap.
Şimdi ben. Şimdi ben yapacağım.
Tamam, tamam sen yap.
Bak.
Hadi yap bakalım, sen de yapabilecek misin?
Biliyor, biliyor, Eymen de biliyor.
Ezan okuyor.
Evet, ezan okunuyor.
Heh. Hadi şimdi sen yap. Şuradan da tut. Şuradan da tut. At, at şimdi. Oo, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Getir, getir ben yapayım.
Eymen <laughs> olmadı.
Olmaz sen yap.
O zaman dede yapsın. O zaman
Eymen, şuradaki balonlar kimin? Bu balonlar senin mi?
Bak ezan okuyor.
Evet, ezan okunuyor.
dokunma, dokunma, dokunma. Yakın plana sesi çok güzel çıkıyor. Topaç.
Dönüyor.
Dönüyor, durmuyor.
Durmuyor.
Durmuyor Eymen.
Tut bakayım, tut bakayım hemen, tut.
Tut sen durdur.
Hayır.
Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha.
Eymen, öğrendin mi peki nasıl yapıldığını?
Seneye yapacak, seneye.
Sen ne zaman öğreneceksin? Ne yapıyor bu Eymen? Dönüyor mu? Dönüyor, durmuyor.
Durmuyor.
Balonlar da rüzgardan uçuyor. Yakala, uçacaklar Eymen. Rüzgar sallıyor balonları. Yakala, uçmasınlar. Tut. Tut tut tut, uçmasınlar.
Durmuyor.
Biraz önce nasıl uçtular Eymen? Terastan aşağı mı düştü biraz önce balonlar? Bu hala dönüyor.
Dokunuyor mu?
<laughs> Dokun.
Helal.
Hala dönüyor.
Getir, getir bir daha, bir daha, bir daha.
Gel gel gel.
Yaşasın, yaşasın Eymen. Yaşasın Eymen var bugün. Bugün bayram, Eymen günü bugün. Bugün Eymen bayramı. Eymen bayramı var bugün. Çok güzel. Bak bir daha, bir daha, bir daha.
Gel.
Çek, şöyle çek.
Uçak. Uçak.
Bırak uçağı uçsun daha hızlı. Bak dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Gel bak dönüyor yine.
Yakala şunu be.
Nerede uçak?
Bak. Bak çok uzakta.
Çok mu uzakta? Nereye gidiyor o uçak?
Çok güzel.
Eymen nereye gidiyor o uçak?
Evine dedi.
<laughs> Evine mi gidiyor?
Dokunayım mı?
Bak, annesi şunu da çek. Bu da deli top.
Aa, o neymiş? Küçük top mu?
Bu da deli top, deli top.
Bakayım.
Ay.
Deli top, deli top.
Ay.
Yakala.
Deli top, o, deli top.
Yakala, top kaçıyor.
Yakaladı mı? Bir daha at, at annen görsün bir daha. Şuraya doğru balonları at. Topu at, annen görsün. Eymen. Top nerede? Babası ezanı.